Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Nice. Yaklaşın arabaya, yaklaş yaklaş yaklaş. Bak evin haline bak lan. Burayı bir düzelt sokmak lazım. yirmi beş bin dolar diyordu ya. Niga, nigalar, nigalar, nigalar. Deli gibi toplanmışlar. Oğlum ya efektler falan gerçekten çok güzel ya. Evet, oyunun ikinci bölümüne mi geçtik acaba? Ray Boçino falan filan. Gerizekalı ya. Harbiden ha. Yandığımızın resmidir hani.
Kesinlikle yandık. Kesinlikle yani.
Başına yapmış. Bakıyorum başka bir kişi daha var. Bütün ama her işi yapan kişi kendisi.
Şeyin oradaydı. Bir, e, sahilin o tarafta bir yerdeydi. Mikro değil, S M G ile başlayacağım. Light armor aldım abi. Ben hazırım. S M G varsa onu al istersen abi. Daha güzel, iyi yani şu an. En iyisi low gibi.
S M G mi?
Destiny turned her face, nightmares and violent shade.